Üçüncü bölümle devam ediyoruz. Konumuz mixinler ve fonksiyonlar. Bu başlık altında parametreli mixin kullanımı, normal mixin kullanımını, include ile nasıl dahil edebiliriz bunu göreceğiz. Akabinde Sass sürümleri ve Dart Sass'ı anlatmamıştım sizlere. Bu videoda onu da aradan çıkartmak istiyorum. Biz hangi versiyonunu kullanıyoruz? Yani derleyici versiyonu olarak ne kullanıyoruz? Bunu aktarmak istiyorum. Sonra fonksiyonlara değineceğiz. Burada basit bir SCSS fonksiyonu oluşturacağız. Yerleşik dediğimiz built-in modülleri de görüyor olacağız. VS Code tarafına geçtim. Burada öncelikle sizlere mixin'i aktarmak istiyorum. Mixin dediğimiz şey ne? Tekrar eden bizim bir stil bloğumuz olabilir. Bunu birden fazla yerde kullanmak istediğimiz zaman mixin olarak tasarlarız ki aynı stilleri tekrar tekrar yazmak zorunda kalmayalım. Bunu kodlarını alıp sadece parametrelerini değiştirerek, değerlerini değiştirerek yeni stil tanımları elde etmek isteyebilirim. Burada devreye mixinler giriyor. Hemen bunun akabine fonksiyonu da aktarmış olayım sözel olarak. Uygulamada göreceğiz. Fonksiyonda da aslında biz bir değer döndüren yapı kurgulamak istiyorsak fonksiyonları da bu yüzden kullanırız. Ben iki tane atıyorum parametre verdim. Bu değerler sonucunda bir işlem yapsın, bana bir şey döndürsün istiyorsam fonksiyonları kullanacağım. Ama mixinler dediğimiz aslında biraz işin template tarafı. İçinde kodlar vardır. Bu kodları ben atıyorum bir butonun stili olabilir. Dışarıdan bir background color ve text color verdiğim zaman bana bir buton stili döndürecektir. Yani o kod bloklarını alıp olduğu yere, çağırdığım yere include edecek, dahil edecek diyebilirim. İşi şimdi örnekleyelim. Öncelikle parametreli olanını göstereceğim. Sonra parametresizi göstereceğim. Ağırlıkta zaten parametreli olan kullanılıyor diyebilirim. Buton stil diye bir mixin ismi tanımladım diyelim ki. Burada dışarıdan diyorum ki sen parametre alacaksan eğer şöyle dolarla başlayarak bg color, akabinde de yine dolar text color şeklinde bildirebilirim. Burada bir background color verip bg color'ı dışarıdan alacak diyorum. Color deyip text color'ı dışarıdan alacak diyorum. Padding dedikten sonra 10 piksel 20 piksel şeklinde paddingleri mesela verdim. Diğerleri standart diyelim ki bizim hep geçerli olacak stil tanımlamalarımız olabilir. Bakın bunlar parametreye bağlı değil. Ondan sonra border, yani radius verelim ama border none diyelim bakalım şöyle bir. Cursor'ımız da pointer olsun. Bu şekilde bir stil tanımım var. Ben bunu bir yerde kullanmak istiyorum. Dahil etmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bunun için işte button primary diyebilirim. Buraya gelip include'la birlikte göndereceğim. Hani şu vardı ya, buton stil dediğimiz mix'ine değerlerimi göndereceğim. Örneğin mesela 007 BFF diyebilirim. Böyle bir renk alsın. Burada da FFF diyebilirim. Beyaz bir renk alsın. Yazı rengini ve background color'ı göndermiş oldum. Bu benim bir ton stilim oldu. Şimdi aynısını kopyalıyorum. Geldim buraya ekledim. Yapacağım şey ne? Burada şunu rengini değiştirmek olacaktır. Zaten başka da parametre almıyor yazı rengiyle birlikte. Burada 35 mesela 45 dedim. Şunu da danger yapalım. Şurası beyaz kalabilir. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Yani ben burada zaten buton stili tanımlarım. Ortak olanları gider oraya koyarım. Buton primary'de de gider color'ını, background color'ını değiştiririm. İki tane property tanımlarım. Bu da mümkün tabii ki. Ama mixinlerde yaptığınız zaman birden fazla ortak alanın olduğu yerde böyle çift sınıf kullanmak yerine aynı kodları tekrar da ettirebilirsiniz. İhtiyaca binaen yapılacak şeyler bunlar. Şu kesinlikle doğrudur, şu kesinlikle yanlıştır diyemem.
Böyle yaptığınız zaman kodlar içeriye doğru genişletildiği için daha fazla kod olacaktır haliyle. Aynı satırlar tekrar tekrar yazıyor olacaktır. Eğer şu versiyonu kullanırsanız, yani buton sınıfına çekip ortak şeyleri, sadece farklılık olanları diğerlerinin içinde yaparsanız tabii ki bu da bir tercih olacaktır. Bunu hemen uygulama şeklinde şurada gösteriyor olayım. Mesela button diyelim. Burada class olarak şu class'ı button primary olarak alalım ve buraya ekleyelim. Tıkla yazdıralım ve çıktıya bir bakalım. Konuya geleceğim. Gördüğünüz gibi buton buraya geldi. Aynı şekilde tabii ki CSS dosyasına baktığınız zaman çıktıyı burada görüntüleyebilirsiniz. Birebir aynısı gelecektir. Burada da danger'ı görüntüleyebilirim. Şimdi bu işin mixin tarafıydı. Parametresiz tarafına bakalım. Bunun içinde mesela bizim zamanında, yani hala tabii kullanılan yerler illaki vardır. Float dediğimiz bu kaydırma olayı vardı. Yazıyı mesela resmin kenarından aşağı kaydırırız falan. Hizalamalar için de kullanıyorduk. Bu gibi durumlar için clear fix diye biz kısa bir aslında şey yazardık. Kod parçacığı yazardık. Bunu mesela mixin'le yapmanız mümkün. Sonuçta aynı şeyi tekrar tekrar edecek bir ismi olmuş olur böyle yaptığınız zaman. Örnek veriyorum, clear fix dersiniz. Bu işareti kullanarak ne yapabiliyordunuz? Atıfta bulunabiliyordunuz. Mevcutta kullanıldığı yere referans verip after'ı tanımlayabiliyoruz şu an. Gidip burada content'ini boş tanımlayıp display'ini işte table yapıp clear but derseniz her iki yandan da bu kodlar sayesinde clear'ı, yani daha doğrusu bu float'ı kaydırmayı fixlemiş olursunuz, temizlemiş olursunuz ki aşağıya doğru da sirayet etmesin. Dediğim gibi bu çok önceden kullanılan şeylerdi. Şu an display flex'te vesaire sorunlar ortadan kalktı diyebilirim. Hizalama için ya da işte layout için kullanmıyoruz kısacası. Hemen örneğini verelim. Container diye bir sınıfım olduğunu düşünün. Burada include dedikten sonra clear fix diyorum. Herhangi bir parametre alacak mı? Almayacak. Bunu bu şekilde kullandığım zaman çıktıya baktığımda şuradan CSS dosyama bakın, container sınıfını after'la birlikte kullanmış oldu. Bunu da gidersiniz işte container sınıfı içerisine divlerinizi alır. Daha doğrusu butonlarınızı alır. Böyle bir yapı kurgularsınız ama dediğim gibi float falan kullanmadığımız için bunun çok da bir anlamı yok. Sadece parametresiz kullanıma bir örnek olsun diye verdim. İşin fonksiyonlar tarafına geçelim. Burada da basit bir fonksiyon oluşturacağım. Şöyle yukarı doğru gidelim. Normalde bunların ayrı ayrı dosyalarda tutulması lazım. Mixinler, functionlar şeklinde. Ama biz öğrenmek amaçlı yaptığımız için bunu aynı dosya içerisinde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Burada hemen bir function tanımlıyorum. Mesela pixel to rem şeklinde bir function'ım olduğunu düşünün. Dışarıdan diyorum ki piksel değeri alacak. Bir de base değeri alacak. Bu base genelde zaten default olarak 16 piksel olacaktır. Bizim HTML sayfalarındaki varsayılan piksel değerimiz bu. 16 piksel olacaktır. Yani bir rem 16 piksel olarak düşünebiliyorduk ölçü birimlerinde. Tekrar piksel diyorum. Burada dışarıdan aldığım değişkeni base'e bölüyorum. Dışarıdan aldığım pikseli base'e bölüp bir remle çarparsam rem değerini bana verecektir. Yani pikseli rem'e çevirecek bir fonksiyon elde etmiş oldum burada. Kullanmak istersem ne yapacağım? İşte şu container'ın içinde mesela font size tanımlayalım. Font size'a diyorum ki pixel to rem. Ben sana 18 piksel diyeceğim ama sen bunu rem'e çevir diyorum. CSS çıktısına baktığım zaman tabi burada bir uyarı verdi.
Önerilen olarak arkadaşlar Dart Sass'ta tabii artık şunu kullanmıyoruz. Mat modülünden bunu dahil et diyor. O yüzden hemen onu da göstereyim. Bu konuyu değinecektim ama öncesinde tabii ki karşımıza çıktı. Mat.div yapacağım. Aldığı bana örnek değerler ne gösteriyor? Hemen ona bakın. Pixel base diyor ya. Şu bölme işaretini kaldırıp virgül koyup bu şekilde tanımlıyorum. Mat div'i diyor ki namespace tanımlamıyor. O yüzden modülü ne yapmam lazım benim? İçeriye dahil ediyor olmam lazım. Bunun için @use diyorum. Sass mat diyorum. Şöyle bir noktalı virgül de koyalım. Şu an compile oldu gösterdi. Bakalım. Evet. Font size'ımızı 1.125 rem olarak gösteriyor. Yani 18 pikselin karşılığı buymuş. Bunun da dediğim gibi parametre olarak biz dışarıdan sadece 18'i gönderdik. Base'imizin 16 piksel olduğunu düşünüyoruz. Eğer dışarıdan göndermek isterseniz yine virgül koyup benim base'im şudur diye değeri de gönderebilirsiniz. Burada bir değişken de gönderebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama böylece burada bir default değer verebildiğimizde fonksiyonlarda görmüş olduk. Şimdi sunum tarafına geçelim. Bir Sass sürümlerinden bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi Sass sürümlerinde karşımıza Dart Sass, Node Sass, Ruby Sass, LibSass şeklinde 4 tane Sass sürümü var. Şimdi bunlar ne? Bunlar aslında derleyiciler. Biz şunu aktif olarak bu eğitim setinde Dart Sass'ı kullanıyoruz ve güncel resmi referansımız da aslında hep Dart Sass. Node Sass, Ruby Sass, LibSass bunlar artık kullanımdan kalktı, deprecate oldu diyebiliriz. Zaten açıklamalarını kenarlarına verdim ne olduğuna dair. Bu nedenle Sass deyince aklımıza hep bizim Dart Sass gelmeli. Eski projelerde kullanılmıştır. Onun sürümüne vesaire bakmanız lazım ama şimdi VS Code tarafında Package.json'da göstereceğim. Biz direkt Sass'ı kullandığımız için bu zaten Dart Sass'a tekabül ediyor, karşılık geliyor. Bunun öncesinde tabii ki Dart Sass'ın ne olduğunu da kısaca bir size sözel olarak da aktarmak istiyorum. Dart Sass nedir? Dart Sass, Sass dilini çalıştıran, tarayıcıya gönderilecek CSS dosyalarını üreten bir derleyicidir. Sass'ın resmi ve en güncel uygulamasıdır. Adını geliştirildiği programlama dili olan Dart'tan alır. Dart Sass'ı genellikle Node.js ortamında veya bir frontend aracında, örneğin işte Gulp, Webpack'te kullanılır. Biz zaten Gulp'ta kullanıyoruz. Eskiden Sass dosyalarını işlemek için farklı derleyiciler vardı. Örneğini verdik burada zaten Node Sass, LibSass gibi. Dart Sass şu anda tek desteklenen en güncel Sass derleyicisidir. Modül sistemine göre çalışır. Use ve forward dediğimiz modül işlemlerinde kullanabiliyoruz. Bunlara zamanı gelince zaten değiniyor olacağım. Sırasıyla şimdi yerleşik modülleri bir görelim. Burada sadece renk fonksiyonları için bir örnek verdim. Bakın önceden direkt fonksiyon da aslında bu. Lighten, darken şeklinde. Artık biz Dart Sass'la birlikte ki 2018'den sonra olması lazım bu. Color Scale dediğimiz, bakın color aslında modülünden dahil ettiğimiz fonksiyonları kullanarak bunlara alternatifler üretiyoruz. Lighten'da ne yaparsınız? Siz %20 dediğiniz zaman %20 açık tonları elde etmeye çalışırsınız. Dart Sass karşılığında da color.scale üzerinden tabii ki use Sass color'ı aynı bizim biraz önce yapmış olduğumuz gibi mat sınıfı gibi dahil ediyor olmanız lazım. Color'ı verdikten sonra lightness değerini de dışarıdan bildirebilirsiniz. Aşağıda diğer metotları, fonksiyonları da tabii ki görüntüleyebilirsiniz. Tek tek üstüne düşmeyeceğim. Bir iki tane örnek verip bu konuyu kapatacağım.
İhtiyacınız olduğu zaman zaten bu sunumdaki bu kısımları inceleyebilirsiniz. Veya aşağıda göstermiş olduğum gibi sasslang.com documentation modules altındaki sayfayı da inceleyebilirsiniz. Toplam zaten 7 tane modül var şu an için. Diğer modülümüzde liste fonksiyonları. Dediğim gibi bunların bazılarına detaylı olarak değiniyor olacağız. Ayrı başlıkları, konuları var zaten. Liste fonksiyonlarında da Sass list içerisinden, modülünden fonksiyonları elde edebiliriz. Örneklerde karşımıza şu an 4 tane sizlerle paylaşıyorum. Belirtilen sıradaki elemanı işte döner, listenin uzunluğu, iki listeyi birleştirir, değerin listedeki sırasını verir gibi aslında bizim fonksiyonlarımız da bu modül içerisinde bulunmakta. Map fonksiyonları var. Bu da liste işlemleriyle birlikte aslında düşünülebilir. Çoklu elemanların olduğu listelerde işlem yapmak için kullanabiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz bu modülde. Anahtara karşılık gelen değeri alır, iki haritayı birleştirir, belirtilen anahtarları siler. Sayı fonksiyonlarımız var. Math sınıfını zaten daha demin dahil ettik. Div ile birlikte bunu gördük. İşte bölme işlemi için, sayı yuvarlama işlemi için, değerin sınırlar içinde olmasını sağlamak için kullanılacak fonksiyonlarımız da var. String fonksiyonlar tarafına baktığımız zaman da işte tırnak ekleme, silme, karakter sayısı, string'e metin ekleme, harf dönüşümü gibi fonksiyonlarımız da bu modül içerisinde bulunuyor. Selector fonksiyonları, yani selector modülünün içindeki fonksiyonlarımızda da seçicileri birleştirme, append'le, iç içe seçiciler üretme, ortak seçici üretme gibi fonksiyonlarımız var. Meta fonksiyonları, meta fonksiyonlarında işte değerin veri türünü almak için, değeri string olarak döndürmek için, değişken tanımlamayı kontrol ettirmek için, işte bunlar karar yapılarında karşımıza çıkacak kontroller için yardımcı fonksiyonlar diyebiliriz. Gelin Visual Studio Code tarafına geri dönelim. Hatta öncesinde bir sizi siteye tekrar götüreyim. Bakın şu sayfadan bahsediyorum. Dokümanın altında. Burada kendi başlıkları, bölümleri de zaten modülleri var. Gerekli açıklamalar için şunları kesinlikle bir okuyun, bir çevirin şöyle bir neler anlatıyorlar. Fikir sahibi olmaya çalışın. Ben zaten burayı size aslında özetledim. Önemli kısımlarını aktardım diyebilirim. Şimdi VS Code tarafına geçtim. Package.json'a bakacağız dedim. Burada bakın Sass var. Burada direkt Sass yazması zaten bizim Dart Sass'ı kullandığımız anlamına geliyor ve 1.89. sürümünü kullanıyoruz biz. Bu nedenle burada modüllerde bakın şurada uyumluluk kısmında Dart Sass 1.78'den beri şeklinde söylüyor. Eğer bir fonksiyon çalışmıyorsa, bir problem varsa farklı kullanımı olabilir. İşte sürüm farklılığı olabilir. Bu gibi değerlere dikkat edin. Birçoğu şu an için bu sayfada 1.78'i işaret ediyor. Biz zaten 1.89'da olduğumuz için buradakileri kullanırken problem yaşamayacağız. Ve diğer Sass derleyicilerindeki karşılıklarına bakıyorsunuz. Burada görebilmek adına örneğin şunun için Ruby Sass'ta da bu destekleniyor şeklinde bilgi geçilmiş. Bir de bunun Gulp Sass'ı vardı. Gulp Sass'ta Gulp için aslında entegre olarak Sass derleyicisini çalıştırmak için kullandığımız aracı bir paket diyebiliriz. Şimdi bunlardan sonra son olarak şunu aktarmak istiyorum. Mixin ve fonksiyonları birlikte kullanmak başlığımız var. Burada yapacağım şey şu. Bir tane fonksiyon tanımlayacağım. Zaten şurada pixel to rem var. Ya da çok da önemli değil ya. Örnek olması açısından bir tane daha yapacağım. Şimdi function diyorum. Spacing şeklinde bir fonksiyonum olsun. Multiplier, yani çarpan katsayısını bildirdiğimiz parametreyi return ile birlikte şöyle multiplier 8 piksel olarak 8'li sayı sistemine göre boşluk değeri üreten Bir fonksiyonumuz olsun. Bir mixin'de de bunu nasıl kullanabilirim? Mixin neydi? Var olan stilleri aslında bir template gibi kullanabilmemizi sağlayan aracılar bizim için. Burada background color'ı dışarıdan aldığımızı düşünürsek eğer background color işte bg color olarak dışarıdan alsın. Diyorum ki padding'i, spacing'i 2 ile çarpıyorum. Yani 16 olarak döndürecektir. Yani bunu elinizle de verebilirsiniz. Tamamen örnek olsun diye böyle bir şey veriyorum. Spacing fonksiyonu, yani bir fonksiyonu mixin içinde kullanmayı göstermiş oluyorum kısacası. Border radius'umuzda yine spacing kullanmak şu an bir saçma oldu ama ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü bunun spacing ile aslında bir işi yok. Buraya daha mantıklı bir isim verilebilir. Ya da burayı hiç şey yapmayayım, karıştırmayayım kafanızı. Margin diyeyim, geçeyim. 0.5'te çarptığınız zaman ne olacak? 4 piksel olacaktır. Bu şekilde bir kart yapısını örneğin şurada card olarak eklediğinizde şöyle lorem yazalım. Da çok oldu. Lorem 5 diyelim. Böyle bir şey yaptığınız zaman diye baktığımızda tabii bu class mıydı? Mixin'di. Mixin olduğu için card'ı şurada sınıf olarak da tanımlamanız lazım. Haliyle include burada card'ı da çağırıyor olmanız lazım. Peki card bizden ne istiyordu? Bir color istiyordu. Hadi gelin şu color'ı veriyor olalım. Şöyle bir color alsın dışarıdan. Böyle bir color değeri verdim. Gördüğünüz gibi padding ve margin değerlerini uyguladı. Şöyle yapalım. Burada biz değişken kullanmamıştık ya. Gelin değişkeni de şurada primary color olarak bildirip kullanıyor olalım. Bunu gelin burada gönderiyor olalım. Bu şekilde olsun. Primary color'ı değiştirdiğim anda zaten otomatik olarak değişecektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.